Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4 gün sonra video çekiyoruz. Ve bugün eğlenceli bir video var karşınızda. Önceki Mini Games videosunu izleyenler bilir. Böyle oyunlarımız vardı bir sürü. Sürüm değiştirince hepsi gitti. Neyse onu boş verelim. Şimdi yeni bölüm çekeceğiz. Yeni bir oyun. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Hiç denilmeyeceğiz zannettim.
<laughs> Neyse dön arkanı. Ah.
Bekle, game moda geçiyorum.
Tamam. Şimdi
Keşke hileleri açsaydın kanka ya.
hileler açık zaten. Sen operatör değilsin.
Ha,
Ben buraya koydum.
tamam.
Ben döndüm arkana kanka.
Tamam. Tamam.
Hayatta kalmaya da geçtim.
Hadi bakalım. Ben şimdi tekrardan mı geçeyim şeye?
Ha. Kanka yukarı ayarlar yer paylaşımını etkinleştir.
Ha, biliyorum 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 biliyorum. Şimdi
Tamam. Başlıyorum.
koydum.
Başlıyorum.
Tamam.
Sen kendin sanki ben öyle gördüm.
Yo, vallahi görmedim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam başlıyorum. Bismillah. Kanka oyunun sesini kısalım. Oyunun sesini kıs kanka. Eğlenceli olur. Tamam. Lan. Saniye. Sen doğru butona... Ha tamam. Dur. Bak. Heh, tamam. Başlıyorum. Olmadı. Sen arkadaşlar ben TNT'ler açık mı? Geldik arkadaşlar. Tamam hadi. Kim basıyor? Sende kaç tane kaldı? Yani kaç tane şey aldı? Hayır yani kaç tane şey yaptın kırdın? Sen ben de iki tane ben yapıyorum. Hı hı. <laughs> Neyse.
Bekleyin, biz düzeltip geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. <laughs> Bu arada önceki video biz yani şöyle bir 4 paylaştığımız gün baktığımızda 50 izlenmişti. O yüzden yani video çekisimiz kaçmıştı. Baktım 200 izlenmiş. Sonra video çektik. Yani şu an çekiyoruz. Ya ben yazdım da ben şöyle yazdım. Bakın göstereyim, daha iyi anlarsınız bence. Göstereyim derken köşe yazayım. Şu şekilde yazdım. 2200 anlamış. Neyse, koydun mu kanka? Oğlum söylesene koyduğunu. Ha, ben duymadım. Ya da sesin gelmedi. Hmm. Hayır. Ben bir dakika, nereye koyduğumu gördüm ya. Aynen. Senin bende nereye koyduğunu gördüm. Tekrardan koy. Ben başlıyorum. Ya da sen başla bu sefer. Aynen. Evet, Reis Süleyman Deli şey yapmaya çalışıyor. Kandırmaya çalışıyor. Ya abi ya. Uf ya. Ha. Arkadaşlar biz diğer oyuna geçiyoruz. Geldik arkadaşlar. Şimdi kanka dönmesiz bir çizgi çek. 6 tane bu arada. Tamam. Ha, ben de yaptım. Şöyle kanka.
G1 ıska. Tamam. A4. Ya. Tamam. Suda A4'e koydun değil mi beyaz? <laughs> Berat'la sayı saymayı öğrenmeci. Tamam hadi. Öyle. Iska. Ee, bu ne lan? Ha, G1. Tuttu o. Tamam, çok iyi. Ne hatası? <laughs> Tamam. Arkadaşlar biz oyunda bir tane daha hata yapmışız. Şimdi mesela ben tutturdum ya orayı. Bu koyamıyor arkadaşlar. Buraya blok koyulmuyor. Aynen öyle. Burada sayı olması lazım. Burada da harf olması lazım. Biz eskiden oynamıştık. Yani yanlış yaptık. O yüzden oyun iptal oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Çok teşekkürler. Hadi bay bay.